Merhaba arkadaşlar, ben Miray Dülger. Bugün yanımızda sürpriz bir misafir var.
Kim acaba?
Tabii ki de
Defne Dülger.
kardeşim Defne Dülger var. Bugün sizinle tek renk çizim challenge yapacağız. Ee, annem bize böyle çekilişler hazırlayacak. Hangi renk çıkarsa tek renk, o renkte bir resim çizmeye çalışacağız.
Evet Defne, bize kendini anlatır mısın? Hangi rengi seviyorsun mesela?
Hmm, siyah.
Siyah. Miray, sen hangi rengi seviyorsun?
Veya oraya ben annem güzel bir şey yazsın düşünüyorum öyle. Ben bütün renkleri severim.
Tamam. O zaman Defne hazır mısın? Miray hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
O zaman önce misafirimiz çeksin.
Nasıl başlayacağız? Tamam.
Evet Defne.
Hadi.
Önce sen çekiyorsun. Çek bakalım bir tane. Hiç açma, bana ver bakalım. Bakalım ne çıktı?
Ne çıktı ne çıktı ne?
Açalım mı? Açalım mı? Açalım mı? Evet, şimdi Miray çekiyor.
Ben de çekeceğim. Sen at, ben de geleyim.
Senin bak anne çıkmış.
Çektim.
Bekle. Hiç göstermiyoruz. Aynı anda göstereceğiz. Evet. Gösterin bakalım. Defne'ye yeşil, Miray'a mavi.
Mavi. Mavi.
O zaman
Ay ters tutuyorum ne mavi, evet. O zaman renklerimizi alalım.
şimdi hazırlanalım. Ne dersiniz?
Olur.
Hoş geldin.
Sendeyiz. Ablandan gizli çekim mi yapıyoruz yoksa? Hı?
Arkadaşlar. Abla ben de ondan kopya çekeceğim.
<laughs>
Ablamın
Evet, şimdi mavi kalem Miray'a, yeşil kalem de Defne'ye.
Anne iki tane mavi olabiliyor mu?
O gökkuşağı kalemimiz de ortada olacak. İsteyen istediği rengi yapabilir bazı.
Ama sadece...
Ama sadece iki hakkınız var istediğiniz rengi yapmak için.
Tamam. Ama bence ben şimdi kullanma Defneciğim.
Evet, istediğiniz bir şeyi şimdi düzgün bir şekilde çizelim.
Tamam, çiziyoruz.
iki hakkımız vardı.
Bu arada bana iyi ki mavi
Bir.
Tamam.
çıktı arkadaşlar.
Ay iki, özür dilerim. Kızlarım çok zeki.
Ben bir tane hakkımı kullandım.
Arkadaşlar vallahi mavi çıkması çok iyi oldu çünkü maviden neler yapılır neler bir düşünün. Düşün.
Neler yapılır acaba bakalım.
Sürpriz. <laughs>
Peki.
Size sürpriz olsun. <laughs> Benimki çok kötü komik oldu ya.
Unutmayın, gökkuşağı kalemi iki hakkınız var.
Ben, benim bir hakkım kaldı.
İki hak. Tamam. Ya keşke sarı.
Üzgünüm.
Abla ben son hakkımı kullanacaktım.
Ama dur bir.
Soracağım kadar ben de bir şey yapayım.
Ne oldu Mila?
<laughs> Yani <laughs> anladınız siz beni. Yani evet. İlk önce kim gösteriyor?
Kanalı sahibi göstersin.
Emin misiniz?
Bekleyin bakalım.
Misafirimiz göstersin.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar deniz yapmıştım aslında ama yani şey
Hmm. Bakalım. Bir, iki tane kullanmış. Kurallara uymuşuz. Oo, Defne.
yüz tane.
Bence gayet güzel.
İki tane hakkımda kullandım.
Evet, resimlerinizi anlatır mısınız? Bu resimde ne anlatmak istiyorsunuz Defne Hanım?
Ben e, yazlığa gittiğimde denizde çok eğlendiğimi anlatmak istedim. Ama şuradaki renkli şeyler ne diyorsanız taşlar, renkli taşlar.
Peki, Defne Hanım, siz bu resimde ne anlatıyorsunuz?
Anne, ben de e, Sultanköy'deki bulutları çizdim.
Bu arada Sultanköy'deki bulutlar şekil şekil.
Harika. O zaman size hemen sticker'ımızı yapıştırıyoruz.
Defne'yi.
Defne'ye de buraya sticker'ını yapıştırıyoruz.
Anne, ben burayı istemiyorum şurayı.
Tamam. Nereye istiyorsan oraya yapıştır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahakine kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bir dahakine çok çok sürpriz ve hay, ay, bütün ailemiz gelecek bu videoda ve çok sürpriz olacak.
Defne. Bütün aile. Peki.
Hadi bay bay.
Eğer